Başkanım. Sevdiniz pendiyi. Vallahi Çıkmıyorsunuz pendikten. Çıkmıyoruz daha da fazla. <laughs> Senede iki kere inşallah. Başkanım. Gece gündüz evet. sabahlayarak. Pilot. <laughs> ölçüleri alıp alıp tekrar bu, bu, bu Tekrar, bir, di, tekrar baştan yaparak yapılan araçlar. Uyusunu <laughs> gerçekleştiriyoruz. Üniversitemizin senede iki defa yapma talepleri var. Evet, Onları da bir değerlendireceğiz. Evet. Eğer imkan bulabilirsek onu da gerçekleştirmeye çalışacağız. Onlarla beraberiz. Onları başarılar diliyoruz. Yarın özellikle daha kalabalık olacağını ümit ediyoruz. Bununla ilgili tedbirlerimizi aldık. Vatandaşlarımızı heyecanlı bir yer. Ne varsa Pendik'te var.